Kameralarımızı sevgili Mehmet Özdemir'e çevirelim. Ahlatcı Yatırım Araştırma Yatırım Uzmanı olacak karşımızda. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz öncelikle.
Günaydın, merhabalar Murat Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul kayıp haftasıydı. Yine çok kritik bir sınırda başlıyoruz. 9700 puan seviyesinde. Hani bakıldığı zaman orada yine var. Yani bir türlü 9700 üzerinde bir noktaya doğru gidemiyoruz. Yükselemeyen borsa düşer mi ve bu hafta enflasyon verisi nasıl bekleniyor ve nasıl fiyatlanacak size göre?
Tabii ki öncelikle enflasyon tarafından başlamak gerekirse bu açıkçası gördüğümüz geçtiğimiz aya benzer bir enflasyon göreceğimizi görüyoruz biz. Özellikle Perşembe günü. 2.30 civarında aylık bir beklentimiz var. Aylıkta da yaklaşık 48 civarlarında bir geri çekilmeye işaret ediyor bu. Fakat hani bu biraz da işte baz etkisi diyebilirsiniz. Biraz da işte henüz tam ivmelenemeyen, aşağı doğru gelemeyen bir enflasyonun seyri de var şu anda. Açıkçası yılı belki 42-43 bandında kapatacak olabiliriz ama önümüzdeki sene özellikle ilk 6 aydan sonra biraz daha enflasyon tarafında aşağı seyrin zorlanabileceği ve aylık bazda %1-1,5 bandında bir enflasyon görmemiz gerekebilecek bir yıl olacak bu. Bunu öncelikle belirtmemiz lazım. Dolayısıyla hani piyasa tarafındaki fiyatlamalarına bakacak olursak da evet, geçtiğimiz hafta yanlış hatırlamıyorsam salı günüydü. Bir 10.100'ün üzerinde test etmiştik. Fakat oralarda bir kalıcılık sağlayamadık ki orada aslında 100 milyar TL civarında bir hacim de yakaladık. Fakat bunun haftanın geneline yayılamayan ve istikrar sağlanamayan hacimler yarattığını görüyoruz özellikle Borsa İstanbul'un. Bu biraz daha bizi açıkçası tedirgin edici boyuta sokuyor. Bizim evet sene sonunda bir beklentimiz var ki işte 12 binler civarında seyrediyor ama bu hacimlerle biraz daha bu hacimlerde özellikle biraz daha yukarı doğru seyiri görmemiz gerekiyor. İşte gıda perakendelerine bakıyorsunuz, hizmetler endeksine bakıyorsunuz. Geçtiğimiz haftayı onlar biraz daha aşağıya çekmişti Borsa İstanbul'u. Haftanın son gününde de işte yaklaşık 70 milyar TL'ye bile varamayan günlük hacimleri görmüştük. Biz bu hafta biraz daha aşağıda artık 9700'leri takip edeceğiz ki Cuma günü de oralardan bir tepki hareketi gerçekleştirdi Borsa İstanbul 100 özellikle. Oralara bakacağız ama aslında psikolojik seviye ne kadar direnç seviyesi 10 binler olsa da 10.100 artık 10.200'lerin üzerine çıkmamız gerektiğini, tehlike bölgesinin biraz daha oralardan sonra aşılabileceğini düşünüyoruz. Ama şu an için geçtiğimiz hafta üzerinde zayıf bir seyirden bahsedebiliriz.
Evet, yani Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta en düşük 9696.01 puanı görürken en yüksek seviye 10.108.15 puan. Tam olarak o bant hareketinde değil mi? 10.200'de kabaca alt tarafta 9700 puan seviyesini yuvarlarsak devam ettiğine şahit olduk. Tabii burada özellikle dolar tarafında 0.12, euro cephesinde 0.40 ve altının gram fiyatı da %1.99 yükseldi. Yani dolar dışında diğer yatırım araçlarının primlendiği bir hafta oldu. Yeni haftada gözler istihdam datasında olacak.
Küresel piyasalarda sizce hafta sonu yaşanan jeopolitik riskler fiyatlanıyor mu? Yoksa burada istihdam beklentisi ve geçtiğimiz hafta resesyon kaygılarının azalması piyasaları pozitif seyretmesine sağlayacak mı, sebep olacak mı diyelim?
Şunu aktarabiliriz öncelikle. Şu anda küresel piyasalardaki haber gelişmelerine baktığımızda evet, özellikle bu işte Hizbullah lideri Nasrallah'ın öldürülmesi şu anda bir miktar gündemde olsa da bunun piyasa yansımasının daha sınırlı bir şekilde kaldığını görüyoruz. Nasıl görüyoruz bunu? Özellikle şu anda altın fiyatlarına baktığımız zaman herhangi bir prim görmemekle birlikte işte pazartesi sabahı itibariyle bir miktar aşağı doğru geri çekilme gördük. Burada aynı zamanda petrolde yine çok ciddi yukarı doğru bir hareket yok. Hani dolayısıyla şu anda jeopolitik risklerin biraz daha bölgesel şekilde kalabileceği fiyatlanıyor. Hani bunu söyleyebiliriz fiyatlamalar kısmında. Ama önemli olan bence bu hafta içi biraz daha Amerika cephesinden gelebilecek veri akışları olacak ki bugün özellikle işte burada Ulusal Ekonomi Konseyi'nde konuşma yapacak olan Powell'ın açıklamalarını biraz daha takip edeceğiz. Akşam 9 civarında gerçekleşecek. Onun dışında bir de hafta içi gerçekleşecek olan PMI verileri var açıklanacak olan ki onlar da epey kritik olacak. Özellikle burada imalat tarafına biraz daha biz dikkat edeceğiz hizmet tarafındansa. Cuma günü de tarım dışı istihdam alacağız ki orada da son iki veride zaten 140'lar 100 binler civarında bir istihdam verisi görmüştük ki 200-230 binlerin epey uzağında kalan bir rakamdı. Bu cumada yaklaşık 140 bin civarında bir istihdam artışı bekleniyor. İşsizlikte herhangi bir revize yok. Orada 4.2 civarında bir işsizlik öngörülüyor. Dolayısıyla piyasalarda yukarı yönlü fiyatlamalar devam ediyor şu an itibariyle. Cuma her ne kadar Wall Street endeksleri bir miktar yatay negatif şekilde kapansa da biz biraz daha böyle hafif hafif düzeltmeler gerçekleştirse de en azından seçim bölgesine kadar, seçim sürecine kadar biraz daha böyle yukarı doğru bir ivmelenmenin gerçekleşebileceğini öngörüyoruz ama seçimden sonra belki bir kar satışı gerçekleşebilir ki işte bunu özellikle bugün Japonya tarafında görüyoruz. Nikkei endeksinde %5'e yakın değer kaybı var. Küresel tarafta biraz daha değerlendireceğimiz kısımlar Amerika üzerinde olacak diyebilirim.
Evet, geçtiğimiz hafta FED yetkililerinden gelen açıklamalara baktık ama özellikle Jerome Powell'ın geçen hafta konuşmasında para politikası ve ekonomik görünüme ilişkin değil mi? Bir detay vermedi ancak bugün yapacağı, saat Türkiye saati 20'de yapacağı konuşmayı yine de takip etmekte fayda var. Bugün tabii Dallas Fed imalat aktivitesi var ancak salı günü söylediğiniz gibi PMI dataları açıklanıyor. ADP datası var çarşamba ve cuma günden önemlisi tarım dışı istihdam rakamlarını takip ediyoruz. Piyasalara baktığımız zaman ise resesyon endişesi bir miktar sanki Mehmet Bey hafifledi ama Özellikle Kasım ayında Fed'in 50 baz puan faiz indirim yapma beklentisi %53'e geriledi. Bu hafta eğer istihdam datası beklentinin üzerinde artarsa Fed sizce artık 50 baz puan faiz indirim yapması gereksinimi ortadan kalkar mı? Ve bu piyasaları birazcık motivasyonu bozar mı? Yine de piyasalar şöyle mi okur? Resesyon endişesi azaldı. 25 yapsa da daha olumlu bir tablo olarak mı görmek gerekiyor? Yoksa burada Fed'in özellikle 50 baz puanlık indirimi piyasalar için çok daha kritik bir başlık mı resesyondan ziyade?
Şunu aktarabiliriz ki evet, istihdamda önemli bir bozulma gelirse sadece şunu söyleyeyim ki bu durum, yani 50 baz indirim ihtimali biraz daha masaya gelecek diyebiliriz. Fakat bunun ciddi anlamda şu anda çok domine şekilde fiyatlanmadığını görüyoruz swap piyasalarında ama işte burada özellikle geçtiğimiz hafta da bunu gördük. Özellikle hani gün içerisinde ya da seans içerisinde endekslere ya da işte emtialara bir düzeltme geldiği zaman bu hemen alımlarla bir miktar daha karşılanıyor. Evet, burada piyasa özellikle bir sonraki toplantıda 50 baz puan faiz indirim istiyor. Fakat burada özellikle işte bu hafta salı ve perşembe günü alacağımız PMI verileri ve cuma günkü tarım dışı istihdam sonrasında bir miktar daha böyle swap fiyatlamasında o 50 baz puanın aşağı doğru biraz daha seyrini de görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hani zaten resesyon ihtimalleri Amerika'da evet ciddi anlamda konuşuldu ki Ağustos'un başında biz bunu zaten geçirdik böyle bir dönemi ama çok ciddi bir şekilde rakamlara baktığımızda işte haftalık işsizlik maaşı başvurularından tutun işsizlik oranına kadar çok ciddi bir şekilde korkutucu derecede yükselmediğini bu rakamların gördük. Hani PMI verilerine baktığımızda evet imalat tarafı işte biraz önce söylediğim gibi o tarafa bakacağız. İmalat ve üretim tarafında bir irtifa kaybı var ki 50'nin altında ama hizmetler tarafına baktığımızda gayet kuvvetli bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Bence önümüzdeki dönem faiz indirimlerinin başlangıcı itibariyle de çok ciddi bir resesyon endişesi olmayacak. Piyasalarda da hani bunu çok ciddi bir şekilde aynı zamanda fiyatlanmadığını da göreceğiz bence.
Birazdan doları ve altını da soracağım. Çünkü o tarafta aslında dolarda biraz kıpırdanma, altında da bir yeni rekor beklentisi Mehmet Bey, bunu tartışacağız. Çünkü istihdam datası var efendim. Çok minik bir araya gidelim. Sonra dolar ve altını masaya yatıracağız. Evet, geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul %1.24 değer kaybı yaşarken dolar, euro ve altın tarafındaysa kapalı çarşı tarafında da yükselişler hakimdi efendim. Özellikle bakıldığında kapalı çarşı işlem gören 24 ayar külçe altının gram satış fiyatı %1.99 artışla 2923 liraya kadar yükselmiş oldu. Gözler tabii jeopolitik risklerde çok büyük bir tepkimesi olmadığını söylediniz. Nitekim haklısınız da değil mi? Altın ve petrolde aslında şu anda bu Orta Doğu'da artan tansiyon çok da fiyatlanmamışa benziyor. Ancak yine de ons altın fiyatlarında rekor beklentileri devam ediyor. Dolayısıyla gram altını olanlar için ne tavsiye edersiniz ilk sorum. Bir taraftan da jeopolitik risklerin artması TL tarafındaki zayıflanmayı hızlandırır mı sizce?
Şunu aktarabiliriz ki öncelikle altın tarafında sene sonu beklentileri biraz daha hani 2650-700 dolardaki, biz de açıkçası bu beklentiye biraz daha katılıyorduk ki işte orada 2650 dolarları, hani 2700 dolarların hemen altına geldik zaten. Ama burada biraz daha çok hızlı bir hareket görüyoruz. Hani bizi biraz daha açıkçası altın tarafında ons bacağından bahsediyorum. Biraz daha tedirgin eden taraf bu. Özellikle hani burada 2020, önümüzdeki sene 2025 yılında 3000 dolar civarını göreceğimizi düşünüyoruz. Fakat sanki biraz daha artık burada konsolide olacak gibi gözüküyor ya da bir miktar kar satışları önümüzdeki dönemde altın tarafında görülebilir gibi gözüküyor ki zaten bu faiz indirimlerinin işte Fed'in geçtiğimiz dönemde yaptığı 50 baz puan indirimden ziyade bunların hepsinin biraz daha fiyatların içinde olduğunu da düşünüyoruz biz. O yüzden işte altın tarafında özellikle dolar TL bacağı zayıf kaldığı zaman biz gram altında bir anda 2900'lerin 3000'lerin bir miktar altında olduğunu gördük. Orada bir miktar daha böyle işte yukarı doğru seyir belki bir hız kesebilir ama kar satışlarına karşı ve işte hafif düzeltmelere karşı da dikkatli olmak lazım. Ons altında özellikle bu yapılan 9 aydaki muazzam hareketten, çünkü çok güzel bir prim yaptı yılbaşından bu yana. Onun önümüzdeki 3 ay boyunca görülemeyebileceğini değerlendiriyoruz. Bunu söyleyebilirim. Dolar tarafında da bakacak olursak evet, şimdi sene başından bu yana dolar TL tarafı enflasyonu çok daha altında değerlenme gösterdi ki işte %15 civarında bir değerlenme var. Piyasa konsensusu hala işte 37-38 civarında ki biz de 37 civarlarında bu yılı kapatabileceğimizi düşünüyoruz ki bu da yaklaşık işte ilk 10 ayda 9 ayda %15 değerlenen bir dolar TL'nin önümüzdeki 3 ayda %10 civarında daha değerlenebileceği varsayımı yapılıyor. İşte bunu tarafı biraz takip ediyoruz ama dolar TL'de de işte çok ciddi böyle işte bir anda kopup gitmesini beklemediğimiz ki onun enflasyona geçişkenliği çok yüksek, bunu biliyoruz. Kopup gitmesini beklemediğimiz bir spekülasyon aracı, bunun altını çizmek lazım. Spekülasyon aracı olmadığını ve bu şekilde artık değerlendirilmediğinin altını çizmek lazım. Zaten vadeli işlem tarafındaki fiyatlamalarda, dolar TL'nin fiyatlamaları da bunu bize gösteriyor diyeyim.
Anadolu Ajansı'nın enflasyon beklenti anketine katılan ekonomistler Eylül ayında tüketici fiyat endeksinin %2.09 oranında artmasını bekliyor Mehmet Bey. Yıllık bazda ise enflasyon beklentisi %51.97'nin altında %48.11'e ineceği öngörülüyor. Şimdi bir borsanın yıllık grafiğini sevgili editörümüz Remzi Akkök'ten rica edelim. Bugün tabii bu hafta Merkez Bankası'nın Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın Bütçe Komisyonu'nda mecliste bir konuşma yapması da bekleniyor. Meclisin açılış döneminde.
Şimdi burada enflasyon diyelim ki beklentilerden daha hızlı bir erime gerçekleşirse sizce Merkez Bankası'ndan bu hafta birazcık daha faiz indirme baskısı başlar mı? Ve Borsa İstanbul'da özellikle bu sıkışmanın, sıkışan fiyatlamanın yukarı yönde evrilmesini bekleyebilir miyiz? Yoksa aksi takdirde yüksek gelen enflasyon tüm beklentileri tekrar değiştirir mi sizce?
Evet, size katılıyorum. Özellikle şu taraftan değerlendirmek lazım ki enflasyonda belirgin bir eğer aşağı doğru bir bant görürsek ki özellikle bunu biz biraz daha 1,5 ila 2 bandı arasında aylık enflasyon olarak söylüyorum. Bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. O zaman evet, özellikle Fed'in geçtiğimiz haftaki yaptığı 50 baz puan indirimden sonra zaten homurdanmaya başlayan, faiz indirimlerini yüksek sesle dile getirmeye başlayan piyasa tarafından biraz daha faiz indirim artık baskılarının arttığını net bir şekilde göreceğiz biz. Ama bunun tamamıyla Merkez Bankası'nın politika metninde de yer aldığı gibi enflasyonun seyrine bağlı olarak gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Biz henüz faiz indirim beklentilerinde hedeflerimizi değiştirmedik. Hala yılbaşında bir faiz indirimi bekliyoruz ama bu özellikle bu önümüzdeki 2 ayda alacağımız aylık enflasyon verilerine bağlı olarak revize gerçekleştirebiliriz. Bu da Borsa İstanbul cephesinde fiyatlamalarına bakacak olursak eğer Perşembe günü beklenenlerden biraz daha yüksek ki işte Eylül genelde böyle enflasyonun çok da düşük olmadığı aylardan biridir. Okul harcamaları vesaire bunları biliyoruz. Ama burada biraz daha yukarı bir enflasyon gelirse piyasa tarafının, Borsa İstanbul tarafının morali biraz daha bozulabilir diye değerlendirebiliriz ki faiz indirimleri ötelenebilir. Ama eğer 1,5-2 bandında bir enflasyon görecek olursak artık o zaman oklar biraz daha Kasım ayına doğru çevrilecektir ki Kasım ayında o zaman 250 baz puanla belki ufak bir indirimle başlayabilir TCMB tarafı.
Evet, çok çok teşekkür ederiz Mehmet Bey vermiş olduğunuz bilgiler için. Mehmet Özdemir, Ahlatcı Yatırım Araştırma uzmanı ile birlikte efendim görüşmüş olduk, konuşmuş olduk.